İYİ Parti lideri Meral Akşener C H P'ye yüklendi ve dedi ki artık midem bulanıyor. Detaylara geçmeden önce videomuzu beğenip yorumlamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Meral Akşener bugün Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde esnafı gezmiş. Esnaf ziyareti programında basın mensuplarının da sorularını yanıtlamış. Akşener, Cumhuriyet Halk Partisi lideri e, Özgür Özel'in biz Ahmet Akın'ı aday yaptık ve İYİ Parti'nin bu jesti yapmasını açıkça bekledik. Ben hala bekliyorum. Bu jesti İYİ Partili yöneticilerden görmüyorsak da Balıkesir'deki İYİ Partililerden göreceğimizi ümit ediyoruz açıklamasının sorulması üzerine şunları söylemiş. Ben bu C H P'nin jest isteme işlerinden bıktım, usandım, midem bulanıyor artık diye Cumhuriyet Halk Partisi'ne sert çıkışmış ve şunları aktarmış. Ben C H P'nin bu jest isteme işinden bıktım. Bunu netlikle söyleyeyim çünkü bir on beş milletvekili ve biz o arkadaşımızı zora düşürecek hiçbir şey yapmadık. Teşekkür edeye de gezdik. Bir vefa sistemi içinde gezdik. En ufak incitici bir cümlemiz, sözümüz olmadı ama o kadar enteresan ki dön baba dönelim on beş milletvekili. Ömer Seyfettin'in bir diyet hikayesi vardır. Biz on beş milletvekiliyle seçime girdik ve bir grup kurduğumuz andan itibaren AK Parti tek başına hükümet olmayı kaybetti. O günden beri AK Parti'nin anayasayı değiştirecek gücü olacaktı. Biz olmadığımız zaman biz bunların teşekkürünü almadık. Başımıza vurula vurula bir çekiç gibi geziyoruz açıklamalarını yaptı ve dedi ki Balıkesir bize bırakıldığında Antalya'da biz C H P'ye bıraktık açıklamasını da yaptı. Genel başkanların biraz daha dikkatli bir dil kullanmasında fayda var diye düşünüyorum. Bir yanlışlık daha yapılıyor. Onu da manidar buluyorum. Covid'den kafalar mı gitti ondan mı emin değilim. İsmail Ok doğrudur. Belediye başkan adayı oldu, seçilemedi. dokuz bin dokuz yüz oyla seçilemedi. O dönemde yapılan karşılıklı didişmeyle seçilemedi. Seçimi kaybettikten sonra hepimize sinir oldu. Ondan sonra da AK Parti'ye milletvekili olarak geçti. Belediye başkanı oldu. AK Parti'ye gitti deniliyor. Bu koca bir yalan. Ben Sayın Ahmet Akın'a karşı bir zarif cümle kurdum fi tarihinde. Çünkü Ok gidince Akın ben artık İYİ Parti'nin de milletvekiliyim e, Balıkesir'de diye beyanat verdi. Ben de çok teşekkür ediyorum, beni borçlandırdın dedim. Ama Balıkesir bize bırakıldığında dedi, biz de Antalya'yı C H P'ye bıraktık açıklamasını yaptı.
Döndür baba döndür. Demek ki bilgileri yok bu arkadaşlarım bu konuda. Şimdi ben hatırlatmış olayım. Bundan sonra teşekkür etme eylemlerime, jest yapma, zarif ya davranma konularında aşırı dikkat edeceğimi söyleyebilirim açıklamasını yaptı ve son zamanlarda bu jest işinden artık midesinin bulandığını aktardı. İYİ Parti ile de C H P arasında bu sert sözlerde bir tartışma yapılıyor, yapılıyor, düzeltiyorum. Sizler bu Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti arasında olan tartışma hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikriniz nedir? Yorum olarak belirtirseniz sevinelim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.